Şimdi kağıdı aldım. Şöyle büktüm kağıdı ortadan. Böyle açık yerinde 5-6 tane şey var. Parti var. Şimdi şöyle baktı, baktı, baktı. Çocuk, burada yok dedi. Öte yanda herhalde bu dedi.
Kim? Kim abi?
Kastamonu.
<laughs>
Vardı CHP'nin şeyine bastı.
Allah Allah.
He. Ulan Allah'ım yarabbim ya.
O uzun kağıtta.
Uzun kağıt he?
Böyle 1 metre var
1 metre.
Şimdi daha fazladır.
Ben nereye bastıydım ya?
Yok, yine gene aynı.
Bir yere bastım.
Böyle bir Şimdi bir muhtar seçimi yapacağım.
Ne lan? 30 30.
Değil mi? Bir Toroslar Belediyesi'ni, bir de Büyükşehir'i.
Lan 30 tane şey var, 30 tane şey var diyorlar o.
Muhtarlık bir, Büyükşehir iki, Toroslar üç.
Tamam. Üç tane.
Üç yere oy kullanacağız.
Üç yere oy vereceğiz.
Ama kaç tane parti varmış o?
Ya 40 tane parti var.
Acaba bunun hepsi giriyor, girmiyor mu?
Onlar Meclise girmiyor.
Girer ya.
Şimdi CHP'yle ne HDP mi, DP mi diyorlar, ne diyorlar? Yarın o adamın da şeyi çıkacak.
Aday çıkacak.